Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir börek tarifim var. Bu böreğin daha önce peynirlisini yapmıştım. Bu sefer de ıspanaklısını deneyeceğim. Ispanaklısı da çok güzel oluyor. Denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Çıtır çıtır çok güzel bir börek oluyor. Buyurun şimdi yapımına geçelim. İlk önce yoğurma kabımın içerisine şöyle bir yemek kaşığı sirkeyi ekliyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir bardak da yoğurdun sulu yerinden ekliyorum. Şimdi bir yumurtayı da ekliyorum. Bunların hepsini birlikte güzelce bir karıştırıyorum. Şimdi azar azar unumu ekliyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip spatula ile güzelce bir toparlıyorum. İlk önce spatula ile toparladıktan sonra da elimle güzelce kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Toplamda beş bardak un kullandım arkadaşlar. Sizler mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü unun markasına göre değişiklik olabiliyor. Spatula ile şöyle bir temizliyorum ve elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzu çok güzel yoğurmak önemli arkadaşlar. Mutlaka hamuru güzelce yoğuralım. Gördüğünüz gibi hamurum bu şekilde, yumuşaklığı da. Tamamını şimdi tezgahın üzerine alıyorum. Biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Şöyle bir toparlıyorum tezgahın üzerinde. Büyük bir beze haline getirip daha sonra da kesme kartı ile kesiyorum. Parçalardan fazla gelenlerden birbirine ekleyerek bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerin boyutu bu şekilde gördüğünüz gibi. Toplamda hamurumdan yirmi dört adet beze yaptım. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bezelerin tamamını hazırladım gördüğünüz gibi. Bezeleri bir kenara aldıktan sonra nişasta ekleyerek bezelerimi açıyorum. Ufak bir pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Nişasta ile açıyorum arkadaşlar. Siz de nişasta ile açın. Tamamını bu şekilde açıp kenara alıyorum.
Hepsini bu şekilde açtıktan sonra ara katlarına yine nişasta ekleyerek üst üste üçerli grup haline getiriyorum. Videoda gördüğünüz gibi nişastayı ekliyorum. Üçerli grup haline getirip bir kenara alıyorum hepsini. Kenara alınca üzerini kapatalım. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. İlk başta da söylediğim gibi bu böreğin daha önce peynirlisini denedim. Çok güzel bir börek oluyor. Mutlaka deneyin sizler de. Ben daha çok ıspanaklısını beğendim. Şimdi ıspanaklı iç harcımı hazırlıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı sıvı yağ tavanın içerisine aldım. Büyük bir soğanı da ince ince doğradım. Güzelce kavuruyorum. Kavurduktan sonra baharatları ekleyeceğim. Baharat olarak sadece bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı da tuz ekledim. Bu baharatları da ekliyorum. Tekrar bir daha karıştırıyorum. Bir kenara alıyorum bunu da. Bu arada ıspanağı akşamdan temizleyip güzelce ince ince doğradım. Ispanak sulu olmasın arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Gördüğünüz gibi ıspanaklar kuru. Akşamdan hazırladım. Şimdi hazırladığım soğanı üzerine ekliyorum. Bu şekilde karıştırıp hazırlıyorum iç harcını. Bunu da bir kenara alıyorum. Bu arada ilk bezemin altına ve üstüne yine nişasta ekleyerek açıyorum. Açabildiğimiz kadar ince açalım arkadaşlar. Nişastayla açtığımız için zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Yırtılma, yapışma olmuyor. üç katlı olmasına rağmen incecik bir yufka oluyor ve çıtır çıtır oluyor. Arada azar azar yine nişasta ekliyorum. Bu şekilde elimle kenarlarına sürerek açıyorum yufkamı.
Böreğin ara katlarına sürmek için bir çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Fırça yardımı ile içerisine bu şekilde serpiştirdikten sonra isterseniz bir fırça yardımıyla, isterseniz de benim yaptığım gibi bu şekilde yağın her yerine gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra iki ucunu katlıyorum. Dikdörtgen formuna getiriyorum. Katladığım yere de yine birazcık sıvı yağ sürüyorum. Sıvı yağ sürdükten sonra iç harcını ekliyorum. Tam orta kısmına iç harcı ekliyorum. Üzerinde ben kaşar peyniri kullanıyorum arkadaşlar. Elimde kaşar peyniri vardı. İsterseniz siz başka peynirler de kullanabilirsiniz. Eriyen bir peynir veya beyaz peynir, lor peynir, kaşar peynir hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Peyniri de ekledikten sonra bu şekilde sarıyorum. Ve iki ucundan kıvırıp gül böreği şeklinde tekrar bir daha kıvırıyorum ve tepsimin ortasına koyuyorum. Videoyu gereksiz uzatmamak için bu yufkayı açtığımı göstermedim. Yine aynı şekilde sıvı yağ sürüp aynı şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bu böreğin kıymalısını veya patateslisini de deneyebilirsiniz. Hepsi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Akşamdan hazırlayıp sabah da pişirebilirsiniz. Yalnız sosunu sabah dökmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir tane daha hazırlıyorum aynı şekilde. Yine iç harcını ekledikten sonra üzerine de peyniri ekleyip sarıyorum. Tepsimin tamamını bu şekilde yapıp dolduruyorum. Üzerinde kullandığım sosun içerisinde bir tane yumurta, çeyrek bardak süt, yarım bardak da sıvı yağ var arkadaşlar. Üzerine süreceğim sosu da bu şekilde hazırlayıp güzelce tel çırpıcı ile çırpıyorum. Şimdi bu böreği de gördüğünüz gibi hazırladım. Tepsime yerleştireceğim. İsterseniz yuvarlak bir tepsi de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazırladığım sostan üzerine sürüyorum. Sosun tamamını kullanıyorum arkadaşlar. Bol bol üzerine sürebilirsiniz. Kalan sosu da üzerine ilave edip güzelce fırça yardımı ile sürün. Üzerinde çörek otu, susam kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. yüz seksen derecelik fırınımda alt üstü kızarana kadar pişirdim.
Böreğim fırından çıktı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızarmış. Gördüğünüz gibi görüntüsü de lezzetini belli ediyor zaten. Eve de mis gibi kokular yayıldı. Şimdi sizlere yakından bir göstermek istiyorum. Çıtır çıtır çok güzel bir börek oldu. Bu böreği yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum arkadaşlar. Harika bir börek oluyor. Şimdi sizlere yakından çıtırlığını göstermek istiyorum. Bakın pul pul dökülüyor üzeri. İçi de kat kat gördüğünüz gibi. Deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Tekrardan bir çıtırlığını göstermek istiyorum sizlere iyice bir yakından. Ve videoma son veriyorum arkadaşlar. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.